Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde dil bilgisi öğrenme alanının amaç ve kazanımları üzerinde duracağız. Yalnız dil bilgisi öğrenme alanının amaç ve kazanımlarına geçmeden ufak bir hatırlatma yapayım. Dil bilgisinin amaç ve kazanımları sınıf seviyelerine göre ayrılmış. altıncı sınıflarda farklı, yedi sekizlerde farklı amaç kazanımlara yer verilmiş. Neden? Çünkü dil bilgisi iki bin altı Türkçe dersi öğretim programında ayrı bir öğrenme alanı olarak karşımıza çıkmıştı. iki bin on sekizde öyle mi? Değil. iki bin on sekizde dil bilgisi kazanımları arkadaşlar diğer öğrenme alanlarının içerisine serpiştirilmiş. Şimdi altıncı sınıftaki dil bilgisi amaç ve kazanımlarının ilki, ilk amacımız ne? Kelimelerin yapı özellikleri ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama. Bakın yapı deyince aklımıza ne geliyor? Basit, türemiş, birleşik geliyor değil mi? Evet. Şimdi biz bu yapıyı öğrenmek için ilk önce kök ve eki bilmemiz lazım. Demek ki bizim ilk kazanımız kök ve eki kavrar şeklinde olacak. Kök ve eki kavradıktan sonra öğrencilere ne vereceğiz? İsim kökü ile fiil kökünün nasıl ayırt edildiğini vereceğiz. Bu kazanım da neye tekabül ediyor? İsim kökü ile fiil kökünü ayırt eder kazanımıyla ilişkilendiriliyor. İsim kökü ve fiil kökü verdik. Üçüncü kazanım ne? Yapım ve çekim eklerini öğrenciler ayırt edebilmeli. Hangisinin yapım eki, hangisinin çekim eki olduğunu öğrenci ayırt edecek. Hangi kazanımla yapım ve çekim ekini ayırt eder kazanımıyla. Üçüncü kazanımı verdikten sonra dördüncü kazanım olan gövdeyi kavrar kazanımını veriyoruz. Beşinci kazanımda arkadaşlar yapım eklerinin işlevlerini ve kelimeye kazandırdığı anlam özelliklerini kavrar. Altıncı kazanım arkadaşlar birleşik kelimeyi kavruyor. Ve yedinci kazanımımızda ne var? Basit, birleşik, türemiş kelimeleri ayırt eder şeklinde karşımıza çıkıyor. Yine burada arkadaşlar diğer öğrenme alanlarında olduğu gibi burada da etkinlik örnekleri var. Etkinlik örnekleri okuyup açıklamalar kısmına bakıyoruz. Devam edelim diğer amacımızla arkadaşlar. Yine altıncı sınıftayız. altıncı sınıfın ikinci amacı arkadaşlar kelime türleriyle ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama. Bakın ilk amaç neydi? Kelimenin yapısıyla ilgiliydi. İkinci amacımız kelime türü. Kelime türü deyince aklımıza ne gelecek? İsim, sıfat, zarf, zamir değil mi? Evet. sekiz tane kelime türü aklımıza gelecek. Ama bu kelime türlerin hangileri altıncı sınıflarda ele alınıyor buna bakacağız. İlk kazanımız isimlerin cümledeki işlevlerini kavrar.
İsimleri işlevlerine uygun olarak kullanır. Ha, demek ki altıncı sınıflarda isimler konusunu, isim türünü veriyoruz. İkinci kazanımımız arkadaşlar, zamirlerin cümledeki işlevlerini fark eder. Zamirleri işlevlerine uygun olarak kullanır. Demek ki altıncı sınıfta neyi verdik? İsimleri verdik. Sonra neyi verdik? Zamirleri verdik. Zamirleri verdikten sonra arkadaşlar hal eklerini veriyoruz. Yani hal eklerinin işlevlerini kavrar. Dördüncü kazanım arkadaşlar iyelik eklerinin işlevlerini kavrar oluyor. Bakın isimleri verdik. Zamirleri verdik. Hal ve iyelik ekini verdikten sonra isim tamlamalarının kuruluş ve anlam özelliklerini kavrar kazanımını veriyoruz. İsimleri de verdikten sonra artık altıncı kazanım olan sıfatların cümledeki işlevlerini fark eder. Sıfatları işlevlerine uygun olarak kullanır. Sıfatları verdik. Altıncı kazanımda, yedinci kazanımda arkadaşlar sıfat tamlamalarının kuruluş ve anlam özelliklerini kavrar kazanımını veriyoruz. Demek ki neler var? İsim var, zamir var, iyelik ve hal eki var, isim tamlamaları var, sıfatlar var, sıfat tamlamaları var. Bunlar yetti mi? Hayır. Sekizinci kazanım olan edat, bağlaç, ünlemlerin cümle işlevlerini ve cümleye kazandırdığı anlam özelliklerini kavrar. Bu kelimeleri de işlevlerine uygun olarak kazanımını veriyoruz. Dokuzuncu kazanım ise arkadaşlar artık bu öğrendiği kelimeleri cümlede farklı görevlerde kullanır kazanımını veriyoruz. Yine burada da bolca etkinliklere yer verilmiş. Bu parantez içerisindeki kazanımları mutlaka ilişkilendirip örnekleri okuyoruz. Açıklamalar kısmı arkadaşlar yine burada önemli. Dikkatle incelemede fayda var. Devam edelim arkadaşlar. Evet, yedinci sınıfın kazanım amaç ve kazanımlarına geçtik arkadaşlar. altıncı sınıflarda isimler türünü verdik. Zamirler türünü verdik. Hal ekleri, iyelik eklerini verdik. İsim tamlaması, sıfat tamlaması, edat, bağlaç, ünlemleri verdik. yedinci sınıflarda ne var arkadaşlar? yedinci sınıflarda fiil üzerinde vurgu yapacağız. Fiil ve fiil özellikleri üzerine vurgu yapacağız. İlk kazanımız ne bizim? Fiillerin anlam özelliklerini kavrar. İkinci kazanım, fiilleri verdikten sonra kip ve çekimli fiili kavrayacak öğrenci. Üçüncü kazanımda bildirme kipleriyle dilek kiplerini ayırt etmesini sağlayacağız. Dördüncü kazanım bildirme kiplerinin kullanım özelliklerini kavrar. Beşinci kazanım ise arkadaşlar dilek kiplerinin kullanım özelliklerini kavrar. Altıncı kazanım fiillerin olumlu olumsuz çekimleriyle soru ve olumsuz çekimleriyle ilgili uygulamalar yapar. Yedinci kazanım zarfların cümledeki işlevlerini fark eder. Zarfları işlevlerini kullanır.
Sekizinci kazanım yine kelimeleri burada farklı görevlerde kullanıyor. Neler varmış demek ki? Fiiller var, kipler var. Bildirme dilek kipleri dedik. Fiillerin olumlu, olumsuz, soru ve olumsuz soruları var. Ve zarflar burada arkadaşlar önemli. Etkinlik örnekleriyle açıklamaları burada da incelemekte fayda görüyoruz. Yine yedinci sınıflarda devam ediyoruz arkadaşlar. yedinci sınıflarda bu sefer iki tane kazanımdan oluşan fiillerin yapı özellikleri ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama amacımız var. Bakın burada fiillerin yapı özellikleri, yapı özelliği deyince aklımıza basit, türemiş, birleşik gelecek. İki tane kazanımız var. Birinci kazanımız basit, türemiş ve birleşik fiillerin kuruluş ve anlam özelliklerini kavrayıp ikinci kazanıma geçiyoruz. Farklı yapı özelliklerinde fiilleri anlam özelliklerini dikkate alarak kullanır diyoruz. Etkinliklere ve açıklamalara dikkat ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Yine neredeyiz? yedinci sınıflardayız. Arkadaşlar üçüncü, yedinci sınıftaki üçüncü amacımızla devam edelim. Bu amacımız neler? Fiil kipleri üzerinde duracak. Fiil kiplerine zaman ve anlam kaymasıyla ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulamaya dönük kazanımlara birlikte bakalım. Birinci kazanımız cümlede zaman kavramını belirleyen, destekleyen zarfları fark ediyor. Bak yine burada da zarflar var. Zarfları fark ediyoruz. İkinci kazanım fiil kiplerinde zaman ve anlam kaymasının nasıl gerçekleştiğini kavrar. Üçüncü kazanım fiil kiplerini farklı zaman ve anlamlarını ifade edecek şekilde kullanmasını sağlıyor. Üçüncü kazanım. Etkinlikler var, açıklamalar var. Bunları kazanımlarla birlikte eşleştiriyoruz. Gelelim arkadaşlar yine dördüncü amacımız yedinci sınıflardayız. Ek fiille ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama amacında dört tane kazanım var. Bu kazanımlar neler? İsim türünden kelimelerin kip ve kişi açısından biçimlene, biçimlenerek çekimlenebildiğini kavrar. İsimlerin kip eki almasında ek fiilin rolünü kavrar. Üçüncü kazanım fiillerin ek fiil aracılığıyla hangi kiplerde çekimlenebildiğini kavruyor. Son kazanımımız arkadaşlar ek fiili işlevine uygun olarak kullanıyor. Burada etkinliğe bakalım arkadaşlar. Gruplandırma etkinliği cümlelerde ek fiille çekimlenmiş olan isimler kiplere göre gruplandırılıyor. Kaçıncı kazanım arkadaşlar? Üçüncü kazanımla ilişkilendirilmiş. Bakın isimlerin ek fiil aracılığıyla hangi kiplerde çekimlenebildiğini kavrar kazanımıyla gruplandırma etkinliği ne yapılmış? İlişkilendirilmiş. Devam edelim.
amaçlarımıza. Arkadaşlar hala yedinci sınıflardayız. Beşinci amacımız zaman ve kip çekimlerindeki birleşik yapıların özellikleriyle ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama amacımız var. Burada da üç tane kazanımız var. Zaman ve kip çekimlerindeki birleşik yapıların oluşumunda ek fiilin işlevini kavrar. İkinci kazanım zaman ve kip çekimlerindeki birleşik yapıların işlevlerini ve kullanım özelliklerini kavrar. Üçüncü arkadaşlar kazanımız zaman ve kip çekimlerindeki birleşik yapıları özelliklerine uygun bir şekilde kullanır. Kazanımız var arkadaşlar. Etkinlik ve açıklamalara dikkat ettikten sonra ne yapıyoruz? sekizinci sınıfın dil bilgisi amaç ve kazanımlarına geçiyoruz. sekizinci sınıflarda arkadaşlar artık burada fiilimsiler, cümle türleri, cümlenin ögeleri devreye giriyor. Bizim sekizinci sınıflardaki dil bilgisiyle ilgili ilk amacımız ne? Fiilimsiler ile ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama geliyor. Dört tane arkadaşlar bizim burada kazanımımız var. Birinci kazanımız fiilimsiyle ilgili fiil ve isim soylu kelimeler arasındaki farkları kavruyor. Yani fiilimsi nedir? Fiil nedir? İsim nedir? Bunların arasındaki farkı öğrenci kavruyor. İkinci kazanım arkadaşlar bu fiilimsilerin işlevlerini ve kullanım özelliklerini kavrar. Üçüncü kazanım bu kavradığı fiilimsileri artık uygun biçimde, özelliklerine uygun biçimde kullanır. Dördüncü kazanım arkadaşlar cümlede fiilimsiye bağlı kelime veya kelime gruplarını bulur. Etkinlikler bolca yer verilmiş arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Yine sekizinci sınıflarda arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci amacımız olan cümleyle ilgili bilgi ve kuralları kavrama ve uygulama. Burada arkadaşlar kazanımlarımız on bir tane kazanımız var. Dikkat edelim. Neler bu kazanımlar arkadaşlar? İlk kazanımız cümlenin temel ögelerini ve özelliklerini kavrar. Cümlenin temel ögeleri neler arkadaşlar? Ne, yüklem ve özne. İki tane temel öge. Öncelikle bizler öğrencilere yüklemin ne olduğunu, öznenin ne olduğunu bunları kavraması için bu özellikleri veriyoruz. İkinci kazanım arkadaşlar artık yardımcı ögelerin özelliklerini kavrar kazanımı var. Yani nesne, belirtili nesne, dolaylı tümleç, ondan sonra zarf tümleci gibi bu yardımcı ögeleri öğrenciler özellikleri birlikte kavruyor ikinci kazanımda.
Üçüncü kazanımda arkadaşlar cümlede vurgulanmak istenen ifadeyi belirliyor. Yani cümlede vurgu ifadesi sekizinci sınıflarda üçüncü kazanım olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü kazanım arkadaşlar artık burada çatı var. Cümledeki fiillerin çatı özelliklerini kavrar. Beşinci kazanım isim ve fiil cümlelerini. Burada beşinci kazanımla birlikte cümle türlerine geçtik. Hangisinin isim cümlesi, hangisinin fiil cümlesi olduğunu anlam ve kullanım özelliklerine uygun biçimde öğrenci kullanır. Bu kazanıma dikkat edelim. Altıncı kazanım kurallı ve devrik cümleleri anlam ve kullanım özelliklerine uygun biçimde kullanır. Yedinci kazanımız arkadaşlar artık cümlenin yapısı ile ilgili kazanım karşımıza çıkıyor. Cümlenin yapı özelliklerini kavrar. Sekizinci kazanım kalıplaşmış cümle yapılarının kuruluş ve kullanım özelliklerini kavrar. Dokuzuncu kazanımız ise cümlenin ifade ettiği anlam özelliklerini kavrar. Onuncu kazanımız cümleler arasındaki anlam ilişkilerini kavrar. On birinci artık kazanımız, son kazanımız buradaki amaçta cümleye hakim olan duyguyu fark eder. Toparlayalım. Arkadaşlar bu ikinci amacımızda hangi konular var? Bakalım tekrar. Cümlenin temel ögeleri var değil mi? Evet. Cümlenin yardımcı ögeleri. Yani cümlenin ögeleri burada ikinci amaçta var. Sonra vurgu burada yer alıyor. Cümle türleri burada var. Çatı burada var arkadaşlar ikinci amaçta. Diğer amacımızla devam edelim. Arkadaşlar yine sekizinci sınıftayız. sekizinci sınıflardaki anlatım bozukluklarını belirleme ve düzeltme. sekizinci sınıfta iki tane arkadaşlar kazanımız var bu anlatım bozukluğunu belirleme düzeltme ile ilgili. Bir cümlede anlatım bozukluğunu neden olan kullanımları belirleyip ikinci kazanımda anlatım bozukluklarını düzelt, düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu iki kazanıma da dikkat edelim. Arkadaşlar dil bilgisi kazanımları sekizinci sınıftaki anlatım bozukluğu itibariyle bitti. Şimdi bu iki bin altı Türkçe dersi öğretim programında sınıf düzeylerine göre dil bilgisi konuları var. Bunlar hangi sınıflarda? Şöyle bir tablo halinde. Şu tabloya bakalım arkadaşlar. altıncı sınıflarda neler var? Bakın iyelik eki. Yani ekler ve kök konusu burada. İyelik ve hal ekleri altıncı sınıflarda. Yapım ve çekim ekleri altıncı sınıflarda. Gövde altıncı sınıflarda. Basit türemiş birleşik kelimeler, isim ve isim tamlamaları, zamirler, sıfat, sıfat tamlamaları, edat, bağlaç, ünlemler altıncı sınıflarda ele alınması gereken dil bilgisi konuları. yedinci sınıflarda neler var? Fiiller var, kip var, zarf var. Basit türemiş ve birleşik kelimeler var arkadaşlar. Ve ek fiil yine yedinci sınıfta karşımıza çıkıyor.
sekizinci sınıflarda neler var arkadaşlar? Fiilimsi var, cümlenin ögeleri var, fiilde çatı var, cümle türleri var, anlatım bozuklukları var ve bu tabloya sekizinci sınıflarda vurguyu ekleyelim. Dil bilgisiyle ilgili konular bitti arkadaşlar. Şimdi iki bin altı Türkçe dersi öğretim programında yer alan ara disiplinler ve kazanımlar var. Şimdi bu sınıf sınıf arkadaşlar bu ara disiplinler belirlenmiş. Hangi sınıflarda hangi ara disiplin kazanımı var bunu göreceğiz. yedinci sınıflarda arkadaşlar öncelikle afetten korunma ve güvenli yaşam kaçıncı sınıflardaymış? yedinci sınıflarda. Bu hangi kazanıma tekabül ediyor? Heyelan sırasında kapalı ve açık alanlarda yapılması gerekenleri nedenleriyle açıklar kazanımı yedinci sınıflarda. altı ve yedinci sınıflarda girişimcilikle ilgili iki tane kazanım yer alıyor. Sonra insan hakları ve vatandaşlık kazanımları arkadaşlar altı, yedi, sekizlerde ortak. Kariyer bilinci ve geliştirme kazanımları altıncı ve sekizinci sınıflarda. Özel eğitim kazanımları sadece altıncı sınıflarda. Rehberlik ve psikolojik danışma kazanımları altıncı ve sekizinci sınıflarda. Sağlık kültürü kazanımları sadece sekizde. Spor kültürü, olimpik eğitim arkadaşlar sadece yedinci sınıflarda yer alıyor. Bakın bu ara disiplin kazanımları arkadaşlar işlenecek temayla ve metinlerle ilişkilendirilmesi gerekiyor. Bu dersimizin sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere.